Şimdi suç örgütünün boyunduruğu diyor. Bunu dün Şamil Tayyar'ın videosunu vermiştim hatırlarsanız. İsterseniz onu şuradan bulursam tekrar edeyim. Şamil Tayyar ne demişti dün? Ya Özel aslında şeye gitmese biraz, e, Silivri'ye gitmese, bu avukatlarla avukatlarla görüşmese, biraz kafasını toplasa. Yani diyorlar ki, neyse vereyim iki şunu da.
Bu son dönemde yürüttükleri e, politika politikaya e, karşı olanların kendilerine bir mesaj verdiğini, artık işte sokağa, meydanlara çıkmayın, kendi içinize kapanın demeye e, getiriyor. Yani kendince siyaset yapıyor ama benim şöyle bir tavsiyem olsun. Aslında Özgür Bey şöyle bir on gün Silivri'ye gitmese, e, avukatlarıyla falan da temas kurmasa e, belki daha bir sağlıklı sürecin başlangıcı olabilir gibi geliyor. E, orayla her kurulan temas o, onun modunu değiştiriyor. E, niye öyle onu da bilmiyorum açıkçası. Hani aralarındaki hukuk
Suç örgütü boyunduruğu Özgür Özel'i, yani aslında Şamil Tayyar'ın dün bu videoyu verdiğimde demiştim ki aslında bu sadece Şamil Tayyar'ın söylediği bir e, öylesine bir ifade değil, bu AK Parti'nin dolaylı yoldan veya Erdoğan'ın, artık ne derseniz deyin, dolaylı yoldan Özgür Özel'i iletilen bir mesaj gibi okumak lazım. Hani buna da another, başka bir mektup denilebilir. Yani diyor ki bak kardeşim sen İmamoğlu'nun e, şeyisin, dominasyonu altındasın. Seni o domine ediyor. Sen diyor bırak İmamoğlu, bize bir suç örgütü lazım. Tamam mı? Suçu olur olmaz ayrı. Ama bize bir suç örgütü lazım. Yani bizim böyle mücadele etmemiz gereken, demle memle filan işleri de çözüyoruz malum, işte başka bir şeye, kontekste yer alacak onlar. Zaten dünya değişiyor artık, savaş mı çıkacak, o onunla mı, bu bununla mı, neyle mücadele edeceğiz belli değil. Yani bize lazım olan düşman ve suç örgütü, biz zaten onları aldık içeri attık.